X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta modlu Survival'ın e, yedinci olması lazım. yedi mi? Bir düşüneyim. Büyük ihtimal yedi ama altı da olabilir. Ama büyük ihtimalle yedinci bölümde sizlerleyiz efendim. E, bu bölümde arkadaşlar e, böyle bir yer yaptım. Evet, şu sonra biraz onları size göstereceğim. E, şu etrafın şeylerle falan kapadım. Ne diyecektim ya? Evet arkadaşlar, bu bölümde iyi bir like bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar beğenirseniz o kadar mutlu olurum. Şimdi çocuğumuzu büyüteceğiz. Ondan sonra yeni bir tane daha çocuk yapacağız. Sizi yorumlarınıza göre hemen bakacağım. Siz yeni yorumlarınızı yazabilirsiniz. Evet, hızlı konuştum. Neden bilmiyorum. Ne diyecektim şimdi ya? Ben bir şey diyecektim. Evet arkadaşlar, bu arada ilk yorum atan arkadaş nasılsın ya? Seni görüyorum şu an, bak şu an sana bakıyorum. İlk yorum atan arkadaş. Aferin sana. Aferin. Ana kafam içi boşlu. Beyinsiz miyiz? Neyiz? Neyse. Şimdi e, böyle bir yer yaptım. Ben burayı e, şey birkaç tane mod yükleyeceğim. Ondan sonra bunun içine e, park gibi bir şey yapacağım. Bir tane yorumlarda yorumda görmüştüm ama o yorumu tekrar bulamadım. O yorum arkadaşına atan arkadaşa teşekkür ederim. Böyle bir e, çocuklarına park yap demişti. Ona, onun gibi bir şey yaptım. Böyle güzel bir şey yaptım. Böyle küçükten çocuklarımız falan eğlenir burada. Yani buraya park eşyalarını koyacağım. Ondan sonra efendim şöyle gereksiz bir iskele yapayım dedim. Canım sıkıldı. Yani oyuna girdim, şöyle bir iskelemsi gibi bir şey yaptım ama iskeleye de benzemedi. Şuraya da botları koydum. Buradan botları alıp şuraya gideceğiz. Gezmek istersek. Ee, sonra efendim Twilight Forest'ta en son Twilight Forest'ta bir yerde kalmıştık. E, neyse mantarların oraya gelmiştik. Neyse şimdi evimize gidelim hemen. Çocuğumuzu büyütelim. Yani sabah olmuş. Çiko! Oğlum Çiko! Nasıl Çiko? Çiko. Şimdi koyalım efendim. Ee, bebeğin büyümeye hazır demiş. Hemen bebeğimizi büyütelim. Karıcığım. Envanterine bakayım. Şunu şöyle alayım. Heh. Bu arada şunu yiyelim. Evet. Şimdi bebeğimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve üç, iki, bir. Aha. Oğlum. Kızım. Beste. Kızım nasıl kızım? Buraya evin, tamam mı kızım? Bakın kızım konuşuyor. Aha konuştum. Oha eksi dört. Babacığım yaş... Lan sen kimsin kızım? Ha aferin yedi. Kazanacağım abi. Şaka yapayım. Aa iyi. Bu obur yirmisi gibi aptal. Ne? Bu obur yirmisi. Ne demek acaba? Hikaye anlatayım bakayım. İyi iyi, bunu yaptığına inanmıyorum. Tamam yirmi oldu. Bu niye yere bakıyor salak gibi ya? Kızım sen deli misin? Kızım. Ana kıza bak la. Kız kız. Nereye gidelim bakayım? Dur şu takip edelim bakayım. Kıza bakayım kıza. Kız beste. Nereye gidiyorsun kız? Gel bakayım. Takip et. Seninle oyun alanına gideceğiz. Burası oyun alanınız olacak Beste. Beste kızım gel. Kızım Beste. Burası sizin oyun alanınız olacak Beste. Tamam mı Beste? Beste. Kızım Beste nasılsın Beste? <laughs> e, neyse. Şimdi iş verelim buna. Balıkçılık yapayım. Aa, ama ben buna önce bir olta yapmam lazım. Beni takip ediyor mu? Evet takip ediyor. Ben buna bir olta yapayım. Sonra buna balıkçılığa başlatacağım şu iskelemizden. Ee, olta için stick lazım. Stick. Bir de ip lazım. İpim büyük ihtimal vardır. Şunu üç tane şunu alayım.
Bizim karı da etrafa geziyor. Çiko! Neyse şimdi üç tane de ip alayım şöyle. Neyse dört tane aldık. No problemo. Şimdi ay B'ye bastım. I'ya basıyoruz. Sonra şunu nasıldı ya olta? Şu şekil miydi? Yo. Nasıldı lan olta? Dur şöyle miydi? Niye böyle bir şey hatırlıyorum ben ya? Olta nasıldı? Oltanın yapımını unuttum. Dur. Olta. Ben böyle yapmadım mı? Ha ben bunu dik çizdim. Pardon tamam. Şimdi şurayı kapatalım yine. Tamam. Şimdi bunu böyle. Şunu da şöyle koyuyoruz ve kızım olta gel. Takip et. Ama bunu niye bana sinirlendi lan bu? Sinirli şeysi miydi bu? Neydi bu? Ay takip etme dedim. Kızım dur. Kız dur. Kız gel. Takip et beni kızım. Yaşasın serine geleceğim. Aferin kızım. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Dur. Heh. Envanter. Al bakayım. İşler. Balıkçılık. Başla. Aha. Kız düşme. Anam anam düştü, dur dur. Takip beni. Hemen gel, gel kızım gel. Bo boğulacak gerizekalı. Şuraya gel, gideyim de hemen ışınlansın bari. Gerizekalı boğulacak şimdi. Heh. Aferin be kız gel. Şurada dur. Heh, salak. Az da öleceği ya. Tamam sen burada dur. Tamam mı? Heh. Tutuyor mu bakayım bakayım? Acaba tutuyor mu? Bir tane bakalım tutabilecek mi? Tut kız. Tutsana lan. Neyse bakalım tutar herhalde ya. Aha bakalım tuttu mu? Ee, hareket edebilirsin. Tamam. İnşallah ölmezsiniz yani. Şimdi karıcığım gel. Kızı bize ben, kızı ben oyaladım. Gel bakayım. Seninle kaç çocuk yapacağız. Çocuk yapacağız gel karıcığım. Bu arada çocuğumuza da ha, şu, arkadaşlar bu arada şu odaya hala ben şey, henüz bir şey yapmadım. Orayı da herkes genellikle çoğu kişi süper kahraman yeri yap demiş. Arkadaşlar süper kahraman yerini daha farklı bir yere yapmayı planlıyorum. Yani buraya ben daha farklı bir şey bekliyorum. Ne yapsam bilemedim. Çok farklı bir şey bekliyorum. Ne kadar farklı olursa o kadar mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü süper kahraman şeyini zaten yapacağım farklı bir yere ben. Şimdi karıcığım. Karıcığım gel. Bebek yap. Bir erkek. Evet. Şimdi arkadaşlar siz yaptığınız yorum. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ee, geldim yine tekrardan. Bir saniye şimdi e, şeye bakıyorum. Yaptığınız yorumlara bakıyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakayım şimdi bu neymiş? Abi oğlun olursa adını Yağız koy demiş. Her zaman oynuyoruz isimli arkadaşımız. Evet, şimdi oğlumuzun adını Yağız koyuyoruz. Yağız. Bizim karı da hoplarken çıkmış. Bir de yumuşak geliyor yazalım. Ama salak gibi görünüyor ya. Yağız yapalım. Çünkü yumuşak yere koyunca geri, saçma sapan gibi görünüyor. Karıcığım! Aferin karıcığım. Artık e, bakayım senin envanterine.
İşler yemek pişir diyelim bakalım. Hmm, yakıtım yok diyor. Sana istediğin kadar yakıt veririz karıcığım. Hmm, şunları da alayım ben, bak hep kalmış burada. Kömür ver abi şuradan. Şu altı tanesini bizim karaya verelim. Karıcığım al. Hı, şimdi ondan sonra pişecek yemek gibi bir şey var mı evimizde? Yemek gibi pişebilen şey şu var, şu var. Sonra cuma başka ne var? Patates var. Ondan sonra cuma şu var. Sonra cuma şu pişiyor mu bilmiyorum. Şudur herhalde. Bunu da alalım. Tamam. Envanterini getir karıcığım. Hop. Yemek pişir. Tamam. Karımız yemeğimizi yapabilirsin. Ee, şimdilik. Bizim kız ne yapmış bakalım bir de ona. Ondan sonra efendim e, şeye gidelim. Twilight Forest'e gidelim. Aferin kız, iki tane çiğ soğan balık tutmuş. Ee, bak, biraz daha yemek almam lazım. Aa, şu on tane şey de unutmuşum bak. Aa, açlığım geldi bak yine. Hemen şu karımıza yaptığı yemekleri alalım da. Dur bakayım. Şimdi envanterini aç bakayım karıcığım. Bir tane patates pişirmişsin daha ya. Az hızlı ol ya. Aa, iki tane de şey pişirmiş. Heh, şunu da alalım. Tamam, aldık. Ee, tamam. Şu an başka bir şey kalmadı. Ee, şunları şöyle koyalım. Kendime yedek bir tane kılıç alayım diyeceğim. Bir tane şundan alayım. Hatta iki tane alayım. Ben çocuğa da şunları giydireyim mi ya? Ee, çocuğa şimdi giydirmeyeyim. Çocuğa giydiririz. Çocuğun alerjisi yok. Hmm, bir tane altın elma alalım yine. Ne olur ne olmaz. Ee, tamam. Şimdi benim şu şeylere bakayım gereksiz. Şunları bir boşaltayım arkadaşlar. Çok gereksiz eşyalar da olmuş. Şöyle. Gel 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 gel. Abi yer doldu. Neyse şu blokları koyalım önce. Blokları buraya. Ee, sonra aç şuraya abi. Sal şu saçma sapan şeyleri. Sal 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 sal. Hmm, sen gel. Sen git sen git sen git. Sen git, şunu alayım ben bir. Sen de git. Şimdik. Şunu şuraya koymamı istiyorum. Şunları da alayım şöyle. Bu gereksizleri böyle dal dal at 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 tamam. Bir tane de kılıç alalım. Kılıç kılıç kılıç. Bir tek altın kılıç var. Bakayım hangisini alayım. Şu daha bayağı güçlü. Ama bunu daha zor şeylere kullanırız sanki. Ya da kullanalım ya. Aman değil mi? Buluruk dahasını ya. Şimdi şu, yani şu şeyde şu altta gördüğünüz pembe şeyini aldım. Onu şuraya koyacağım süs olarak. Çok güzel bir tipi vardı bunun. Yani şeyde gezerken Twilight Forest'ta görmüştüm. Şöyle şuraya koydum. Ay çok güzel. Tamam. Şimdi hemen artık Twilight Forest'a gidelim efendim. Ee, bir şunu tutma diye bakıyorum. Yok.
Hadi bismillah. Evet. Evet efendim. Şimdilik. Bir dakika, J'ye bastım. De oyun açılmadı. Heh. Bir dakika şuradan çıkayım. Üstümde şey var ya. Madende gibi görüyor. Gerzik map. Üstüm açık bir yere geleyim ha. Heh. Şimdi arkadaşlar. Ben şuradaydım. Doğduğum zaman şu... Bu ne ya? Ben buraya geldim mi? Ben burayı hatırlamıyorum. Demek ki yanından geçtim herhalde. Ben buradaydım arkadaşlar. Yani hani yeniden doğduğumuzda burada yenilenmiştim. Ondan sonra efendim e, burada bir kere öldük. O bizim şey yeri vardı ya. Dev koca şeyler. Neydi? Koca inekli bir şeyler vardı ya. Burada öldük. Şimdi buraya mı gitsem? Buraya spawnlanabiliyoruz mu? Aa, teleportlanabiliyoruz. Gideyim mi arkadaşlar? Sanırım bir şey demezsiniz zaten. Anam! Anam anam anam! Dur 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 dur. Heh. Tamam. Şimdik. Aa, ben stick almadım yanıma ya. Abi yanıma stick almadım ki ben. Nereden bulacağım ben stickleri şimdi? Neyse. Şöyle biraz gezelim bakalım. Şurada bir şey bak şimdi bak. Koşar gibi yapacak. Aa bak şimdi çekil. Hop. Tamam, koşmaları bittiği zaman bir şey yapamıyor bunlar ya. Bunlar koşarken tehlikeli. Bak şimdi koşuyor mesela. Ha. Tamam. Anay! Ya şundan her seferinde korkuyorum ya. Ok da almayı unutmuşuz tüh. Acıkıyoruz yavaştan. Ya, paraklama açık mı ya? Bir dakika. Parlaklık açık. Şimdi şunu da alayım bari. Dur giderken önüme önüme koyarım. Tamam şuraya koyayım da ha. Ay bir sürü boktan şeyler. Gel geber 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 geber. Hop. Sen de geber, sen de geber, sen de geber. Geber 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 geber. Ha tamam. Şunlar da birbirini öldürüyor dursun salaklar. Hop. Sen nereye gidiyorsun? Anam slime şey bana vurdu. Lan bu beni bir yerlere götürüyor ama hadi hayırlısı. Şunu öldüresim geldi ya. Çok acayip. Anam! Bu bana fake mi attı, ne yaptı? Geber. Bak geber. Heh. Bu arada bayağı bir şey olduk ya. Canımız azaldı. Anam anam bir şey vuruyor, bir şey vuruyor, bir şey vuruyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Heh. Bir Golden Apple yememiz zamanı geldi sanırsam. Niye bilmiyorum ama çok az canım kaldı. İki kalp kaldı birdenbire. Neyse biraz şu tarafa gidelim bakalım. Şu an sıçtık zaten. Nereye gittim bilmiyorum. Orada ışık vardı ama ışık olmayan yerlere gideceğim. Bakayım gitmediğim yerlere gideyim. Anam! Şimdi parçalanmıştır. Aa kart. Bu ne lan? Şey herhalde şapka aynen. Aa o o iyi o iyi o iyi. İyi oldu bu. Tamam. Şimdi bunları alalım efendim. Şöyle. Aa, F bire niye bastım yanlışlıkla elimdeydi. Şimdi şunları kır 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 abi. Şu şeyi ben bir şuraya alayım.
Şu şekil. Oh be. Sonra bunu ben bir git. Okum zaten şu an yok. O yüzden bunu buraya alacağım. Sonra ee, sürekli B'ye basıyorum. Yani. Şunu da buraya koyacağım. Sonra bunu koydum abi buraya. Şimdiki. Hep saat. Anam. Şöyle sağa doğru sağa doğru koyacağım efendim. Şu şekil. Ya bir git ya. Senden bıktım artık ya. Geber. Heh. Seni de şöyle koyalım. Hmm, dur bakayım şimdiki. Abi bir sürü şu gerzek gerzek şeylerden kazanmışız ya. Aa bu ne? Maze Map Focus. Bu ne acaba? Dur. Bu ne? Ne işe yarar ki bu? Ne işe yaradığını bilen arkadaşlar varsa bana yazarlarsa mutlu olurum arkadaşlar. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum çünkü. Şimdi şunları biraz açıp yemek bulsam mı acaba? Çünkü yemeğim biraz sıkıntılı. Bir elma çıktı, tamam. Şunları da kullanırız. Sen bir dur bakayım şurada. Bir tane daha biraz daha bir şey. Aha elma çıktı. O diamond çıktı, tamam. Ok da çıktı aslında da oka gerek yok şimdilik. Hmm, şunu da açayım bari gelmişken. O sen de git. Sen gel. Bakayım şunlara hemen. Hmm, bunu da geç. Hmm, bunu evde açarız. Sen, sen de evde açarız. Legendary. Buna iyi bir şey bekliyorum. Bir bok çıkmadı, evet. <laughs> Tamam. Sen de git. Şimdi açayım ben. Heh, tamam. Şimdi bu taraftan gidelim. Şu taraftan sağdan sağdan devam edelim ya. Bakalım. Allah. Dur kenara gel. Hop vuramadı, tamam. Bunu öğrendim ya. Bu taktiğini öğrendim artık. Sanırsam. Burası da niye sulu ya? Burada bir şey mi var altta? Belki bir şey vardır ha. Geber ya. Bitmiyorsunuz ya. Şu slime'lar da çıktıkça çıkıyor ya, sinir oluyorum ya. Fıtır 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 bin tane çıkıyor ya. Geberin bakayım. Geber bakayım. Buralara hep gelmişim ya. Dur bakayım. Şuradan devam edelim. Şu şekil. X P point şeyleri var ya. Ben buralara geldim mi? Allah Allah. Neyse şuradan devam edelim. Hop. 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 E buralara gelmişim ben. Tamam. Şimdi şuradan devam edelim yine. Buradan gidelim. Şimdi burada bir tuzak olabilir. Uzaktan da alacağım şöyle. İyi, altın elma çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu gereksizleri bir koyalım ben buraya ya. Dur. Bu ne? Maze Wafer. Ne işe yarıyor acaba? Yemek mi ki bu? Olabilir. Demir falan bırak. Bu ne? Bu ne acaba ya? Ne olduğunu kadar bilmiyorum ki. Aynen bu yemekmiş. Biz bunu da yemiş olalım hemen. İyi yolda gezerken yemek de bulduk. Şimdiki biraz da şu tarafa gidelim.
Tamam, buradan da gitmişiz. Yılan gitmediğimiz yer kalmadı neredeyse. Buradan zaten gitmemişiz zaten de. Burada zaten yol yok. Şunu alayım şöyle. Ananı! Ya abi şunu her seferinde korkuyorum. Kaç tane çıktı? Kaç tane ya? Ya bir git yeter ya. Ama bura nereye gidiyor böyle ya, yeter. Abi. Ay korktum. Buradan. Abi burası bir kat daha mı aşağı iniyor? Abi bura bir kat daha aşağı iniyor ya. Ay. Lan korktum bir şey çıktı diye ya. Dur bakayım şuralara bir bakayım ben bir. Bir şey yok herhalde orada ya. Üst tarafta mağara gibi bir şey var. Oradan su geliyor. Şuradan tamam, ben burayı buldum. Şimdi buradan aşağı ineceğiz büyük ihtimalle de. Ya ben korkuyorum abi. İneyim mi ya? İneceğim ya, uğraştırmayın beni. Hadi inelim. Merak ettik değil mi? Abi bu arada kılıcımızın şey bitiyor ya. Dur bakayım. Kılıcımız bitiyor. Bir tane daha elmasım olsaydı şey yapardım. Dur bakayım. Belki çıkar. Diyeceğim de sanmıyorum ya. Ben o kadar şanslı değilim. <clears throat> Çıkmıyor. Şunları koyalım şöyle. Vallahi artık ne kadar dayanırsak ona göre. Hemen şuraya alayım şuraya. Burada bir, bir de buraya atlayacağım. Bloğum yok çünkü. Bismillah. Yine aynı şey mi acaba? Neyse vurmayacağım şuna. Uğraştırmasın beni. Yine aynı zorlukta mı acaba? Burası ne bu acaba? Bunun boss'u mosu yok mu ya? Bunun boss'unu öldürsek de bitirsek şurayı. Bıktım buradan. Bak deminki yerde lava, lav akıyordu. Burada şey akıyor. Bu ne? Dur bakayım orada ne var? Ne o? Devam ediyor orası. Ne anlamadım. Çık hadi. Heh. Bir özelliği yok herhalde buranın. Anlamadım yani. Yok sanırsam. Tamam. Şunu yiyelim. Yola devam. Sandıktan belki bir şey çıkar ya. Kılıcımız yok zaten. Hasıştır. Patlama sesi geldi. Aynen. Gördüğünüz gibi ne kadar taktiksel bir insanım. Abi şuraya bakar mısınız? Altta şey var. Katman kayası.
Bura ne? E, burada da şey var. Tamam, meşale. Meşale iyidir abi. Şunu öldürmem zorundayım şimdi. Şöyle pıtır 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 pıtır. Öl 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 öl. Ay ve vıçtır vıçtır. Mitoz bölünüyorlar şerefsizler. Geber. Hı. Wow diye bir ses geldi. Yine örümcek, örümceğe benzeyen slime vardı herhalde. Ondan geliyordu herhalde o. Valla şu boss da, şu buranın da boss'u vardır büyük ihtimalle. Şu boss'u da bir öldürsek de bitirsek şurayı ya. Bıktım ya. Bu ne ya? Vallahi çok garip garip yerler. Ben buradan hemen çıkamayacağım büyük ihtimalle de. Yine yani yolu bulabileceğimi sanmıyorum ben. Şurada da açalım bakalım. Bir bok yok zaten. Tamam. Burada ne var? Bakın burayı da açalım. Hemen alabilirsek alırız ya. Bir şey çıkarsa. Tam altın elma çıktı. Tamam, burada bir şey pis pis etmedi. Tamam. Okey. Şimdiki yolumuza devam ediyoruz. Şu gerzek şeyden var yine. Pezevenk bayağı da vuruyor ya. Bayağı da vuruyor ya. Abi bura nereye ya? Bıktım vallahi ben buradan. Geber geber. Ya nereden geliyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Vallahi bıktım birazdan ya. Çıkas-, çıkasım geldi vallahi. Yemin ediyorum bu ne ya? Her yer birbirine bağlanıyor bu. Anlamadım ya. Aha buranın şeyi var. Haritası. Dur bakayım. Şimdi ben... Anam bir şey geliyor. Ha, dur bakayım. Şimdi çekil. Tam dümdüz gidince. Hmm. Tam orta yerine falan olur herhalde şey. Ya bir git ya. Bura ne? Bir git Allah rızası için. Kırılacak şimdi baltam. Şeyim. Şuna vurayım bari. Bir gidin ya hadi hadi. İnekleri var şurada yine. Bu ne? Aa farklı inek. Onunu boss bu boss bu boss bu boss bu boss bu boss. Boss bu boss. Ay iyi vuramıyor herhalde buradan bize. Boss herhalde bu herhalde. Dur şuraya kapatayım da. Hı. Tamam burayı da kapattık. Artık bir şey gelemez. Şimdi herhalde boss budur artık. Yani bir zahmet bu olsun.
Ee, ben şu iyi kılıcım nerede? İyi kılıcım bitti mi? Heh, şurada varmış. Oha ya. Değdirtmiyor ki adam bana. Ya şu B'ye basıp durmaktan bıktım ya. Şunları geri gönder şunları. Şimdi şunları bir atalım abi. Şunu da açayım, belki bir şey çıkar. Nah çıktı. Nah çıktı, nah çıktı. Şunu da şöyle. Oh. Vallahi rahatladım ya. Bu ne ya? Oha ya. Bana ok lazım. Bir tane benim paketin bir tanesinde ok vardı. Ama az bir şeydi ya. Hemen onu bulmam lazım. Dur. Siz iki dakika bir şuradan gidin bakayım. İki dakika aşağı indirmem lazım sizi. altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, ben şunları bir açayım bakayım. Geç. Kötü şeyleri de şuraya atacağım. Geç. Geç. Tamam, kal. Kal. Geç. Ka geç. Hmm, geç. Hadi şunu alayım. Tamam, geç. Hmm, şunu, ay dur. Heh. Abi çok sinirlendim şu an, dur. Alamadım ha. Kal. Tamam. Bunları da şöyle koyalım. Şunu alayım. Gel bakayım. Ay vallahi daraldım. Billahi daraldım ya. Şunu da koy şuraya. Şunu da koy ha. Şimdi gel bakayım, neredesin sen? Kaç canı var acaba? Bitti. Şu koşarken kaçayım. Allah! Aa, öldü mü? Bu boss değildi herhalde. Boss muydu acaba? Neyse alalım abi. Değişik bir şey benziyor. Fare takıldı ha. Herhalde boss'tu bu ya. Sanır, sanırsam boss buydu. Tamam, Allah'tan şu da lazım olur şimdi. Şimdi herhalde boss buydu ya. Şu neymiş? Bakayım, bizi J'ye basalım. Neredeyim ben? Abi nerede olduğumu bile göremiyorum ki. Şu I'ye bas. Abi şunu mu kullansam ya da şunu kullanayım. Şunu şöyle. Abi daraldım ya. Şu an çantamda çok daraldım ha. Heh. Bu boss değil herhalde ya. Dur bakayım. Sanki bunun devamı var gibime geldi benim. Dur bakalım. Abi bura neymiş böyle ya? Kaç dakika oldu? Vallahi şu öküz gibi dakika girdi şu an bana. Şöyle bir şuraya bakayım son kez. Son video kaç dakika olmuş? Ona, ay korktum ama yarısından korktum. Video kaç dakika olmuş ona bakacağım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu büyük ihtimalle bitireceğim.
Bunu spawnlandık yeri neresi? Şu. Spawnlanmadan kırıl. Spawnlanmadan kırıl. Tamam. Oo, gözlüklü gözlüklü. Hiç uğraşamayacağım. Çekil. Çekil abi. Çekil. Lan çekil ya. Kendini zorla öldürtüyor ya. Git. Git la git. Allah'ım yarabbim zorla öldürecek kendilerini ya. Git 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 git. Allah, meşalem de bitti evet. Tamam, şuraya koyayım bir tane. Şimdi ben neredeyim? Şuradayım. Neyse arkadaşlar. Ee, ben video kaç dakika olmuş ona bakayım, büyük ihtimalle videoyu bitireceğim çünkü bayağı olduğuna inanıyorum. Hadi, hadi bakalım bir. Arkadaşlar yaklaşık otuz dakika olmuş. Ben bunun gereksizlerini falan kesersem e, sanırım yaklaşık bir e, kaç dakika olur? E, yaklaşık bir arkadaşlar e, ne diyeyim? yirmi beş dakikaya falan indiririm sanırım videoyu ben. Şimdi şunları açalım, şöyle kıralım. Burada meşale buldum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için ay konuşamıyorum ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın efendim. Ee, bir sonraki videoda yapmam için önerilerinizi bekliyorum. Yine tekrardan her bölümde olduğu gibi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ay kaç gidelim ya. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay. Bay bay bay. Dur tam şu tam sizin önünüze meşale koyacağım. Pat. Şuraya koyayım. Pat. Na na na. Bay bay.